فَبَغَى عَلَيْهِمْ. Karun o mal ile onlara karşı azgınlaştı, onlara karşı haddi aştı diyor. Şimdi kardeşlerim, azgınlığın her türlüsü kötüdür. Allah'ın sınırlarını çiğnemenin her türlüsü kötüdür. Ama eğer zengin haddi aşıp azgınlaşırsa, zenginin azgınlığı çok daha kötüdür. Zenginin azgınlığı hiçbir şeye kıyas edilmez. Çünkü elinde imkan olduğu için, elinde mal olduğu için sadece kendi dünyasını ifsad etmez. Kendisiyle beraber başkalarının dünyalarını da ifsad etmeye başlar. Ahzab suresinde bir ayet-i kerime var. Yani Karun'un nasıl azgınlaştığını anlamamız için bir örnek vereceğim. Allah azze ve celle biz Müslümanlara diyor ki Ahzab suresinde: Ya eyyuhellezine amenu la tekunu kellezine azav Musa feberra'ahu Allahu mimma kalu. Ey iman edenler! Musa'ya eziyet edip de Allah'ın Musa'nın suçsuzluğunu ispat ettiği o adamlar gibi olmayın diyor. Siz kendi peygamberinize eziyet etmeyin. Peki bunlar Musa Aleyhisselam'a ne eziyet ettiler? Ne kötülük yaptılar Musa Aleyhisselam'a? Bu ayet-i kerimenin tefsirinde üç tane görüş var. Ben bu üç görüşten sadece bir tanesini söyleyeceğim. Bir rivayete göre deniyor ki, bir gün Musa Aleyhisselam böyle insanlara şey anlatırken, ders anlatırken bir tane kadın ayağa kalktı. Ey Musa dedi, ben sana bir soru soracağım. Estağfurullah, çok özür diliyorum. Karun bütün ihtişamıyla meclise geldi. Bütün insanların dikkatini dağıttı. Dedi ki ey Musa, ben sana bir şey soracağım dedi. Buyur dedi Musa Aleyhisselam. Bir dedi, zina yapmanın hükmü nedir? Musa Aleyhisselam dedi, zina haramdır. Peki dedi, bir de adam zina yapar, o kadından çocuk olur, bir de onu inkar ederse bunun hükmü nedir? Bu çok daha ağır bir suçtur dedi. Peki ey Musa dedi, bir peygamberin insanlara anlattıklarına muhalefet etmesi doğru mudur? Musa Aleyhisselam dedi, hayır, bu çok çok daha büyük bir çok çok daha büyük bir cürümdür. E ey Musa dedi, sen hem zina haramdır diyorsun, hem peygamber anlattıklarına muhalefet etmemeli diyorsun. Ama bak şu kadın diyor ki Musa benimle zina yaptı, haşa ve kella. Kadın ayağa kalktı. Evet ey Musa dedi, unuttun mu sen zorla bana sahip oldun, senin yüzünden hamile kaldım dedi. Musa Aleyhisselam'ın içine düştüğü durumu düşünün. Musa Aleyhisselam dedi ki, Allah Azze ve Celle ellerini kaldırdı. Ya Rabbi dedi, sen hakkı hakikati açığa çıkar. Beni bu adamın yüzünden insanların içerisinde küçük düşürme. Artık o an ne olduysa Musa Aleyhisselam kadına döndü. Dedi ki Allah adına sana soruyorum. Ben seninle beraber oldum mu? Sen benden gebe kaldın mı? Kadın birden korktu, titredi. Hayır dedi. Vallahi bu bana Şimdinin parasıyla sekiz kilo altın kadar bir para, iki bin dinar para verdi bana. Ben geleceğim Musa'ya böyle bir soru soracağım dedi. Sen de ayağa kalkacaksın, Musa'nın aleyhine şahitlik yapacaksın dedi. Ben de ondan dolayı bunu yaptım. Bu, ey iman edenler, siz de Musa'ya eziyet edenler gibi Musa'ya eziyet etmeyin. Allah onu temize çıkarmıştı ayetinde zikredilmiş, selef alimlerinin zikrettiği üç tane tefsirden bir tanesidir. Onu söyledim. Bu ister yaşanmış olsun ister yaşanmamış olsun kardeşlerim. Burada anlatmak istediğimiz şey nedir? Şudur. Mal sahibi azgınlaşacak olursa elinde imkan olduğu için hem kendisi azgınlaşır hem de kendisiyle beraber insanları da insanları da azdırabilir. Bugün şöyle bir yeryüzüne bir kısa bir bakış atsak, yeryüzünü ifsad eden insanlar kimlerdir kardeşlerim? Fakir olan insanlar mıdır? Yani fakir olan adam ne yapabilir? Fakir olan adamın yapabileceği en büyük eğlence bonzai kullanmaktır. Fakir olan adamın yapabileceği en büyük eğlence bonzai kullanmaktır. Bonzai de içen adam zaten parmağını oynatacak hali kalmaz. İki sene, bir sene içerisinde kendisini öldürür götürür. Fakirin en büyük ifsadı bu olabilir. Yani insanlara bonzai satar, kendisi bonzai kullanır. Ama zengin adam azgınlaşırsa, zengin adam haddi aşarsa onun yapabileceği çirkinliklerin haddi yoktur, hesabı yoktur. Zenginler kardeşlerim bugün dünyada şunu söyleyen insanlardır. Mesela mutlaka ismini duymuşsunuzdur. Bill Gates adında bir adam var. İşte bu dünyada kullanılan teknolojilerin büyük bir kısmının sahibi olan bir müfsit var. Diyor ki adam açık açık, dünya içinde bulunan nüfusu kaldırmaz. Yani şu an diyelim kaç milyar insan var? altı milyar, yedi milyara yakın insan var. Dünyanın kapasitesi yedi milyar insanı kaldırmaya müsait değil. Şimdi bunu siz de söyleyebilirsiniz. Bir fakir de bunu söyleyebilir. Der ki bence bu dünya yedi milyar insana fazla. Ha bu söz haddi zatında küfür olan bir söz. Çünkü dünya da Allah'ın, yaratan da Allah, her şeyi her yere uygun yaratacak olan Allah'tır. Ama bunu bir fakir de söyleyebilir. Yani yedi milyar insan bu dünyaya fazla. Bunu söyledikten sonra fakir ne yapabilir kardeşlerim? Biraz daha laklak eder, boş konuşur. Ondan sonra kafasını koyar yatar. Ama bu hain, bu zındık yedi milyar insana dünya fazladır dedikten sonra ne diyor? Biz aşı sistemiyle dünyanın nüfusunu yüzde on on beş azaltıp makul bir seviyeye getirebiliriz diyor. Ve bugün dünyada bebek aşısı diye yapılan aşıların birçoğunu fakir dünya ülkelerine hibe eden müfsit, insanları, ekini ve nesli helak eden adam bu adamdır. Ve Afrika'da sadece bir memlekette altmış bin tane çocuk bu adamın göndermiş olduğu aşılardan ötürü felç kalmıştır. Çocuk aşısı hastalıktan korunsunlar diye. Dikkat ederseniz kardeşlerim, şu eski nesle bir bakın, yani kendi babalarınıza bir bakın. Ortalama bir babanın çocuğu o fakirliğe, o imkansızlığa rağmen dörttür, beştir, altıdır, on, on iki tane çocuk doğuran kadınlar vardır ve bana mısın bile demiyorlar. Ama bugün evlenen insanların çoğuna bakın, yedi sene, sekiz sene, on sene çocukları olmuyor.
Tedavi görmek zorunda kalıyorlar. Hadi çocuğu oldu diyelim, kadın ikiden üçten fazlasını doğuramıyor. İkiden üçten fazlasını doğurdu diyelim, servetin olması lazım ki onun hastalıklarını tedavi edesin. Niye? Çünkü biz bir aşı toplumuyuz. Yani birileri dünyanın nüfusunu azaltabilmek için bu dünyanın dünya bu nüfusu kaldırmaz diyor. Elinde imkan olduğu için nesli helak edebiliyor, ekini helak edebiliyor. Veya kardeşlerim bir başkası diyor ki bu dünyanın kaldırabileceği nüfus bir milyardır. Yani bütün şu dünya bir milyar insana ancak yeter diyor. Bunu söyledikten sonra boş durmuyor. Bizim diyor dünya nüfusunu dengeleyebilmemiz için eşcinselliğin yayılması lazım. E şimdi fakir bir adam dese ki eşcinselliğin yayılması lazım, en fazla kendi ahiretini helak eder, kendisi eşcinsel olur. Ötesi var mı? Ötesi yok. Ama bu hain ne yapıyor kardeşlerim? Film çeken birine getiriyor, diyor ki bu filmin finansmanını biz sağlayalım. Sen filmin içerisine sevilecek, yaptığı şakalar toplum tarafından kabul edecek bir eşcinsel tip yerleştir. Gençler bu eşcinsele özensinler diyor. Eşcinsellere büyük dernekler kuruyorlar. Size diyorlar biz mal verelim, mülk verelim, siz hiç dert etmeyin, çalışmayın. Sadece burada oturun, yürüyün, sokaklara çıkın, maaşlarınızı biz verelim. Toplum sizi kanıksasın, toplum sizi görsün. Toplumun içinde bu fesada katılmış olanlar da çekinmeden çıksınlar, desinler ki biz de bu biz de bu kötülüğü yapıyoruz. Zengin bir kötülüğü düşündüğü zaman elinde imkan bulunduğu için elindeki imkan ile o toplumu o toplumu helak edebilir. Onun için Rabbimiz ne diyor kardeşlerim? وَاِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا. Biz bir kavmi helak etmek istediğimizde oranın zenginlerine emrederiz. Bir kıraate göre emmerna, oranın zenginlerini emir kılarız, insanların tepesine getiririz. Onlar bizim emirlerimize muhalefet eder ve biz o kavmi helak eder, yerle bir ederiz diyor Allah azze ve celle. Çünkü fakir toplumu helaka götürecek vesileleri elinde bulundurmaz. Ama zengin adamlar toplumu helaka götürecek bütün vesileleri ellerinde bulundurabilirler. Onun için mal ile azgınlaşan, malın azgınlığı çok kötüdür. Hem kendini helak eder, hem toplumu helak eder. Hem dünyayı helak eder, hem ahiretini helak eder. Allah azze ve celle'nin ilk zikrettiği madde neydi? فَبَغَى عَلَيْهِمْ. O kavmine karşı malı ile azgınlaştı, büyüklendi, böbürlendi dedi Allah azze ve celle.